Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Kuzenimin hesabındayım. Bu şekilde hemen bir karakter seçeyim. Ne seçeyim? Bo'yu seçeyim bence. Hemen bir haritaya bakayım. Tek hesaplaşma ile başlayayım. Şu şekilde. Biraz hızlı başladım ama. Evet arkadaşlar. Five Nights Freddy's 2'nin ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. 10 like gelirse FNAF'ın ikinci videosu gelecek arkadaşlar. Tekrar o videoda 3. geceye geçeceğiz. İkinci gecede. Şunu da vuramadım ya. Neyse bu kolay. Niye bana bir şey yapamaz ki o? Kızgın arası da yok. Şu an delilik yapıyor yani. Ben de biraz saçma, kötü, iğrenç, ezik vuruşlar yapıyorum ama. Ya. Size öldü. <laughs> Deli. Biraz kafayı sıyırmış herhalde. Saçma saçma hareketler yapıyordu. Şurada biraz pusacağım ama şurada bir kontrol edeyim. Şurada bir 8-bit var. Usta Fonzi. Poco var. Neyse o ultisini attı. Şurada sıkıştım. Kötü oldu burada sıkışmam. Usta Fonzi kanka kanka. Özür dilerim. Tamam. Usta Fonzi sağ olsun. Onu öldürmeme izin verdi. Gel bakalım sen de. Tamam. Temiz. Güzel bir maç oldu. Hızlıca bitirdik bu maçı. Shelly orada çok güzel bombalarıma takıldı. Şimdi ne oynayayım? Tekrardan bir tek hesaplaşma atayım. Evet. Tekrardan başladım. Şurada hemen ilk gördüğüm kutuyu indirdim. Şurada bir Frank vardı. O şuraya gizlenmemiştir değil mi? Tam. Şunu da kutuyu da indireyim. Güzel şurada. Aa, 8-bit var mı burada?
Neyse ona bulaşmayayım. Frank de geldi. Neyse ben alıp kaçtım. Şu Leon onları aldı. Ama onları ben alacaktım. Sen niye onları aldın ki? Oyun dondu herhalde. Şurada 8-bit var. Sen gel bakalım. Aa, Frank, Frank. 6 kişi kalmış. 5 kişi. Şuraya pusacağım. İyi. Frank beni çok kötü öldürecekti orada. Son 2 kişi. Şurada 8-bit var. Hadi gel, gel, gel. Ah be. Neyse. İkincilikte iyi. Şimdi ne oynayalım? Şu bir aşağı inelim. Savaş topu oynayalım. Şimdi ben ne alayım? Daryl alayım. Başla. İnşallah yeneriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Five Nights Freddy's 2'nin ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. 10 like geldiğinde lan yürü. 10 like geldiğinde arkadaşlar ikinci bölüm paylaşacağım. Evet, dünyanın en salak saçma ultisini attım az önce ama yine de iyi attık. Bu Dynamike'ı aldım. Hop.
Tam bu çok hızlı oldu maç. Çok hızlı bitti. Şimdi ne oynayayım? Tekrar oyun yapayım şunları. Onlar kabul ederse. Bakalım kabul edecekler. Tik kabul etmedi. O da kabul etmedi. Neyse biz tekrar savaş topu oynayalım. Öldüm. Biraz gaza geldim de. Ha, bubblegum. Üf, Emz bana saldırıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Rosa attı. Bir kaleye koruyamadılar. Ama bizim takımda Jessie mi var? Daha yeni fark ediyorum ya. Heh, tamam. Şimdi hatta. Aa, atamadım. Hayır, yedik. Olamaz. Kaybettik. Neyse bir şey olmaz. Şimdi kuşatma girelim. Ben yine hangi karakteri alayım? Shelly. Shelly alayım, Shelly. Shelly olur mu? Olur değil mi ya? Olur olur. Aynen. Shelly çok iyi karakter. Düşük kupa derken. Düşük kupa yazdı ekranda. Da can yerleri bug'a girdi. Carl AFK. Ne oluyor şu an? Sen niye vidayı alıp bizim üstümüze daldın ki? Ölmemem lazım. Tamam.
Lan! Otoya bastım ben. Ne bileyim ben otonun böyle salakça bir şey yapacağını. Oto. Ha. Yanlış tuşa basmışım. Gitti güzelim ulti. Öleceğim. Öldüm. Şu sol taraftakini alayım. Neyse yine robot bizim. Bekle, ben robotun önce girmeyeyim. Evet, girebilirim. Evet, ulti attım sefer aldık. Güzel. Şimdi elmas kapmaca giyeyim. Evet. Şun ne? Bunu anlamadım ben. Bileniniz varsa yoruma yazsın. Burada yine elmas kapmaca. Shelly. Hadi. Video kaç dakika olmuş? 7 dakika. Daha var. Erken daha. Tamam. Mr. P, sen onları koruyabilecek misin ya? Korursun değil mi? Ben senin önünden çaldım çünkü de. Lan ne yapıyorsunuz siz burada? Hayırdır sen? Frank, benim takım arkadaşıma ulti atmışsın, öyle duydum. Hayırdır, ne işler? Ayıp ediyorsun. Gel buraya sen gel. Ah, ulti atamadım. Tüm elmasları da verdim. Ulti gitmemiş iyi. Mister'a soruyordum sen onları koruyabilir misin diye. Ben kendim koruyamadım lan. Ama Mister'ı korurum ben. Vurulma vurulma. Aslanım benim. Aslanım benim. İsimler falan bug'a giriyor böyle, niyeyse anlamadım. Neyse tamam, aldık bu maçta. Demin erken dedim ama yeter bu kadar ya. Kaç dakika oldu? Bakayım. 9, diğer videoda birleştirirsek oluyor ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.